Merhaba arkadaşlar, kırk bir Nuray yirmi beş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel iğne oyası modelim, iğne oyası modeli çıkartacağım arkadaşlar. Bu pudra yazmaya. Ee, evet arkadaşlar, e, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Zili de aktifleştirirseniz yapacak olduğum yepyeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hemen buradan arkadaşlar ben model çıkarıyorum. Tülbendimin tamamını yapmıyorum. Onun için bir tülbendimin kenarında birkaç tane model olabiliyor. Hemen düğümümü sağlamlaştırıyorum. Başlangıç ipimi de altına alarak zürafa yapıyorum arkadaşlar. Daha önceden zürafamı yapmıştım. Buraya beş tane zürafa yapacağım. Pardon arkadaşlar. beş tane zürafa yaptım. Başlangıç ipimi hemen buradan kesiyorum kökünden. Hemen hiç geri dönmeden, isterseniz dönebilirsiniz. Ben hiç dönmeden yapacağım bir tanesini. Bakın arkadaşlar, hemen hiç dönmeden zürafam dört taneye düşüyor. Bakın. Evet, dört. Kenarda hiç zürafa bırakmadan kökünden yapıyoruz. Tekrar hiç çevirmeden iki ve bir. Bakın arkadaşlar, sıralı iğne oyası modeli hazırlayacağım. Hemen yanına iniyorum arkadaşlar. Hemen yanına iniyorum. Daha sonra yeşilin etrafına gideceğim arkadaşlar. Bakın. Hemen buraya zürafa yapıyorum. Zürafalarımın üstüne gidiyorum arkadaşlar. üç. Ee, istediğiniz kadar ara açabilirsiniz. Ben altı tane zürafa koyacağım arada arkadaşlar. Hemen sayayım. üç, dört, beş ve bir tane daha koyacağım. Ve altı. Şimdi beş tane zürafa yapacağım. Hemen beş tane zürafa yapacağım tekrardan. iki, üç, dört ve beş. Hemen geri döneceğim arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane. beşte başlıyoruz. bire kadar bitiriyoruz. Kaya yapıyoruz. Küçük kayalar yapıyoruz arkadaşlar. Sıralı iğne oyası modeli hazırlıyorum. üç. İsterseniz siz çevirerek de yapabilirsiniz. Yeni yapmış, yapacak olan arkadaşlarım için söylüyorum.
Bakın arkadaşlar, hemen kenarından ineceğim. Arkadaşlar sıralı iğne oyası modeli olduğu için ben birkaç tane daha yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen etrafının zürafasına gideceğim. Yeşille gideceğim arkadaşlar. İçinde yeşil ipim de var. Yeşil, yeşil de var içinde. Evet arkadaşlar. Hemen etrafının zürafasına gidiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, elimden düştü. Hemen etrafının zürafasına gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Tepesine geldiğiniz zaman arkadaşlar aynı yere iki defa batacağım arkadaşlar. Ucu sivri olsun diye. Başlangıç ipimi keseyim. Bakın arkadaşlar. Hemen kenarından zürafayı gidiyoruz arkadaşlar. Hemen aşağı iniyorum. Kayalarımın etrafından zürafa gidiyorum arkadaşlar. İkinci zürafamı yaptım. Kenar ara. Ara modeli yapıyorum arkadaşlar. Hemen üçüncü zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafamdan geri dönüyorum arkadaşlar. İki tane sinek kanadı yapacağım. Bir tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi tepesine çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum.
Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıp ve iniyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kenar pırpırlarına gidiyorum arkadaşlar. Tepeye geldiğiniz zaman tepedeki zürafaya iki defa batıyorsunuz arkadaşlar. Hemen aşağı iniyorum. Hemen buradakileri de bitirip hemen geliyorum arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, bitirdim böyle altını. Bakın. Yeşilini gittik. Sıralı iğne oyası modeli hazırlıyoruz arkadaşlar. Birlikte yapıyoruz. Hemen buraya pırpırımı yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Hemen buraya üç tane pırpır yapıyorum. Başlangıç ipimi alttan aldım arkadaşlar. Üçüncüyü gidiyor yaptım arkadaşlar. üç boyut. Üçü de aynı boyutta pırpır yaptık arkadaşlar. Başlangıç ipimi hemen kesiyorum. Bakın arkadaşlar, böyle olunca hem ipimiz çok olmuyor kenarlarda. Bakın böyle netleşsin. Hemen yanındaki sinek kanadına geçiyorum arkadaşlar. Ama birazcık ipimizi bombeli bırakıyoruz. Bakın. Biraz bombeli bırakacağım aradaki ipi. Bakın. Hemen tekrar üç tane pırpır yapacağım. bir, Aynı boyutta olmasını sağlayalım arkadaşlar. iki ve üç. Bakın arkadaşlar. Hemen kesiyorum. Bakın. Buraya da turuncu koyacağım arkadaşlar. Buraya da tekrar pembe. Bir tane daha yapayım. Hemen ipimi elimin altına alıyorum arkadaşlar. Bakın. İğnemde olmayan ipimi iğnemin üzerine, diğer ipimi de alttan doluyorum. İpimi sağlamlaştırıyorum. İpim, başlangıç ipim bu kenarda kalmış oluyor. Hemen tekrar üç pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Hemen başlangıç ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, hemen yandaki sinek kanadıma geçiyorum. Tekrar bombili bir ip bırakıyorum. Bakın. Tekrar üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Hemen diğerini yapıp son işlem için geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bakın. Şimdi hemen son işlem için yapıyorum. Hemen tekrar ipimi alıyorum elimin altına. Bakın. Hemen burada üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. bir, Ki son günlerin gözde modeli diyeyim arkadaşlar. Birçok arkadaşlarım denedi. Ben de denemek istedim. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Buralarında pırpırlarını yapıp hemen geliyorum. Şu uzattığımız ara bombeli yerlere yapıyorum arkadaşlar. Krem rengi e, pırpırlarımı da oraya yapıyorum. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Bakın modelim böyle oldu. Ee, İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Yapacak olacak arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. E, lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.